Allah'ın lütfuyla İstanbul'u kazanmak. Bütün çalışmalarımızı buna göre yapmış durumdayız ve yapmaya devam ediyoruz. Zaten İstanbul'da biz seçimi tamamında aldığımız gün iktidar olduk demektir Türkiye'de de. zulüm düzenini, bu kölelik düzenini değiştirmek için geliyoruz. kölelik düzenini ya, yapma, değiştirmek için ya, şey Yani bizimle sadece aktörler değişmeyecek, senaryo değişecek. Senaryo değişecek. Gazeteci, gazeteci. Gazeteci, gazeteci. Kimi veriyorsunuz? Polisi mi veriyorsunuz? <laughs> O zaman geliyor topraktan çıkıyorsunuz, çimene giriyorsunuz, çimde yuvarlanıyorsunuz, çimende yuvarlanıyorsunuz, ağaçların içerisinde yuvarlanıyorsunuz. Tabii şimdi bu yeşil de artık İstanbul'da yok. Artık annenizle beraber kardeşleriniz hep birlikte gidip elinizde bir sofra besi, onu yere serip onun üzerinde oturup bir öğle yemeğini bir ağacın altında yeme fırsatını İstanbul artık bir şöyle ekstra olarak gidecek halıyor. Onun adını da koymuştum Mesireye... 🎵🎵🎵 Otur da otur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşam. Kaybın büyük mü bey? Benim mesafemiz sağ olsun kim kimsenin yok. Evlatlarımı hep de şehit vermişim. Akbederim. Bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden? Bir şey istemiyor paşa. Bir yedi düverle her düşü Hocam el yeniden bulmuş. O bize yetiş. Memleketi yeniden, yeniden buyur.